Artık tamir işlerinizi yapmak için sağdan soldan anahtar, lokma anahtarı ve tornavida gibi ekipmanlar aramanıza gerek yok. Özel çantasında tam 40 parçadan oluşan cırcırlı lokma seti, tüm tamir işlerinizi yapabileceğiniz eksiksiz bir set. Lokma denildiğinde aklınıza gelebilecek her parçaya sahiptir. Kolay kullanılır, sizi zorluklarla karşılaştırmaz. Lokma setimizin tamamı uzun yıllar boyunca güvenle kullanabilmeniz için kaplama çelikten üretilmiştir. Özel çantasında toplam 40 parça cırcırlı lokma seti kilitli bir çantaya sahiptir. Böylece set dağılmadan her bir parçasını bir arada tutarak kullanıma hazır bir şekilde saklayabilirsiniz. Yapısı itibariyle tüm civata ve somunların üzerine harika bir şekilde geçen ve tutan bu lokmalar sektörde kullanılan en son yeniliktir. Evet, yanlış duymadınız. Tek bir ürünle yıldız, 6 köşe, 12 köşe, troks veya civataları sıkabilir ya da gevşetebilirsiniz. Bu dizayn sayesinde bağlantı elemanlarınıza zarar vermeden daha fazla kuvvet uygulayarak sıkabilir ya da gevşetebilirsiniz. Lokma takımımızın yeni tasarımı sayesinde güç tek bir noktaya toplanmayıp genele dağılmakta. Böylece civata ve somunlarınızın zarar görmesini engellemektedir. Lokma takımımızla %50'ye kadar sıyrılmış civataları bile açabilirsiniz. Bu lokma takımları hem milimetrik hem de inç ölçülü civatalar ve somunlar için özel olarak imal edilmiştir. Krom vanadyum çelikten üretilen takımlar sağlam ve uzun ömürlüdür. Özel çantasında toplam 40 parçadan oluşan cırcırlı lokma seti tamir işlerinizde en büyük yardımcınız olmaya geliyor. Portatif çantasıyla gönül rahatlığıyla taşıyabilirsiniz. Ve hemen şimdi arayanlara lokma setimizin yanında dünyanın birçok ülkesinde güvenlik amaçlı kullanılan güvenlik özellikli el feneri hediyemizdir. Tamamen savunma amaçlı tasarlanmış bu teknoloji harikası güvenlik amaçlı el feneri aynı zamanda tam 1 kilometre yani 1000 metre aydınlatma özelliğine sahiptir. Görmüş olduğunuz normal bir el feneri değil. Şu anda ekranda gördüğünüz bir hanımefendi evine giderken kapkaççı arabanın arkasından ona yavaş yavaş yaklaşıyor. Hanımefendi sadece savunma amaçlı el fenerini ona doğru tutuyor ve anında şok etkisi yaratıyor. Evet, bu güvenlik amaçlı el feneriyle artık evinize güvenli bir şekilde gidebilirsiniz. Sizler için Türkiye'ye getirttiğimiz bu güvenlik amaçlı el fenerinin asıl marifeti size kötü amaçlı yaklaşan birinden korunmanız için çok etkili ve caydırıcı özelliğidir. Kötü amaçlı yaklaşan kişiye bir uyuşukluk veren ve etkisiz hale getiren bir teknolojiden bahsediyoruz. Güvenlik özellikli el fenerimiz şarj edilebilme özelliği sayesinde pil derdini düşünmeyeceksiniz. Nerede olursanız olun bir defa şarj edeceksiniz ve bir hafta kullanabileceksiniz. Piyasa değeri 99 lira olan bu güvenlik amaçlı el fenerini lokma setimizi alan herkese hediye ediyoruz. Hemen şimdi ekrandaki numaraları arayın, sınırlı sayıdaki stoklarımızdan siz de faydalanın. Artık tamir işlerinizi yapmak için sağdan soldan anahtar, lokma anahtarı ve tornavida gibi ekipmanlar aramanıza gerek yok. Özel çantasında tam 40 parçadan oluşan cırcırlı lokma seti, tüm tamir işlerinizi yapabileceğiniz eksiksiz bir set.
Lokma denildiğinde aklınıza gelebilecek her parçaya sahiptir. Kolay kullanılır, sizi zorluklarla karşılaştırmaz. Lokma setimizin tamamı uzun yıllar boyunca güvenle kullanabilmeniz için kaplama çelikten üretilmiştir. Özel çantasında toplam 40 parça cırcırlı lokma seti kilitli bir çantaya sahiptir. Böylece set dağılmadan her bir parçasını bir arada tutarak kullanıma hazır bir şekilde saklayabilirsiniz. Yapısı itibariyle tüm civata ve somunların üzerine harika bir şekilde geçen ve tutan bu lokmalar sektörde kullanılan en son yeniliktir. Evet, yanlış duymadınız. Tek bir ürünle yıldız, 6 köşe, 12 köşe, troks veya civataları sıkabilir ya da gevşetebilirsiniz. Bu dizayn sayesinde bağlantı elemanlarınıza zarar vermeden daha fazla kuvvet uygulayarak sıkabilir ya da gevşetebilirsiniz. Lokma takımımızın yeni tasarımı sayesinde güç tek bir noktaya toplanmayıp genele dağılmakta. Böylece civata ve somunlarınızın zarar görmesini engellemektedir. Lokma takımımızla %50'ye kadar sıyrılmış civataları bile açabilirsiniz. Bu lokma takımları hem milimetrik hem de inç ölçülü civatalar ve somunlar için özel olarak imal edilmiştir. Krom vanadyum çelikten üretilen takımlar sağlam ve uzun ömürlüdür. Özel çantasında toplam 40 parçadan oluşan cırcırlı lokma seti tamir işlerinizde en büyük yardımcınız olmaya geliyor. Portatif çantasıyla gönül rahatlığıyla taşıyabilirsiniz. Ve hemen şimdi arayanlara lokma setimizin yanında dünyanın birçok ülkesinde güvenlik amaçlı kullanılan güvenlik özellikli el feneri hediyemizdir. Tamamen savunma amaçlı tasarlanmış bu teknoloji harikası güvenlik amaçlı el feneri aynı zamanda tam 1 kilometre yani 1000 metre aydınlatma özelliğine sahiptir. Görmüş olduğunuz normal bir el feneri değil. Şu anda ekranda gördüğünüz bir hanımefendi evine giderken kapkaççı arabanın arkasından ona yavaş yavaş yaklaşıyor. Hanımefendi sadece savunma amaçlı el fenerini ona doğru tutuyor ve anında şok etkisi yaratıyor. Evet, bu güvenlik amaçlı el feneriyle artık evinize güvenli bir şekilde gidebilirsiniz. Sizler için Türkiye'ye getirttiğimiz bu güvenlik amaçlı el fenerinin asıl marifeti size kötü amaçlı yaklaşan birinden korunmanız için çok etkili ve caydırıcı özelliğidir. Kötü amaçlı yaklaşan kişiye bir uyuşukluk veren ve etkisiz hale getiren bir teknolojiden bahsediyoruz. Güvenlik özellikli el fenerimiz şarj edilebilme özelliği sayesinde pil derdini düşünmeyeceksiniz. Nerede olursanız olun bir defa şarj edeceksiniz ve bir hafta kullanabileceksiniz. Piyasa değeri 99 lira olan bu güvenlik amaçlı el fenerini lokma setimizi alan herkese hediye ediyoruz. Hemen şimdi ekrandaki numaraları arayın, sınırlı sayıdaki stoklarımızdan siz de faydalanın.